Üçlü savunmaya karşı oynaması sonra dörtlü savunmaya karşı.
Olsun olsun. Güzel çalışma. Bize doğru hareket edecek.
It's a beautiful game to play. Uh, it's very interesting for us. Uh, we have the opportunity to try to win a game that is very important.
Galatasaray maçı hakkında bu maç gerçekten güzel bir maç olacak. Her oyuncunun oynamak istediği tarzda bir maç olacak. Takım olarak büyük bir ilgiyle bekliyoruz bu maçı. Ee, zaten koca bir hafta boyunca hazırlanma şansımız olacak bu maça. Bizler maçı dört gözle bekliyoruz. Kesinlikle <clears throat> biz Rize diyebilirim, Rizespor diyebilirim. Çünkü takım arkadaşlarım ve ben bu maçı kazanmak adına çıkacağız oraya. Ee, ayrıca taraftarımızın önünde de oynuyoruz. Ee, Galatasaray'a karşı kazanmak tabii ki bireysel anlamda ve takım olarak e, çok önemli bir galibiyet olur aslında. Ee, şunu da biliyoruz tabii ki zor bir maç olacak ama bizler hepimiz orada sahada En iyimizi verip oradan bizim bizim kendi adımıza en pozitif sonucu almak için orada olacağız.
And uh, my teammates are helping, the coaches, everybody is helping. So I'm very, very happy here. I can say that my career is not going where I want to, but I'm I'm trying to do my best and I'm having uh, positive results. So I'll be satisfied with that for now.
Evet, ben Rize'de olduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü burada takım arkadaşlarımla birlikte, hocamla birlikte antrenman yapma şansını elde ettim. Ve e, ayrıca takım arkadaşlarım bana çok fazla yardımcı oluyor her zaman. Kariyer olarak baktığımızda tabii ki tam olarak istediğim seviyeye seviyede değilim. Ama her zaman pozitif sonuçlarla ilerlediğimiz takdirde e, bu istediğim seviyeye geleceğimi ben düşünüyorum. Fakat şu anlık bununla yetiniyorum. Dürüst olmak gerekirse gelecek sezonla ilgili e, herhangi bir planlama açısından düşünmeye başlamadım. Çünkü e, şu anda odaklandığım tek nokta Rize'de kendi en iyimi verip e, en üst düzeyde performans göstermek. Burada kendimi evimde gibi hissediyorum ve her şeyimi vermek istiyorum bu sezon. Sadece odağım bu yönde. Tabii ki sezon sezon sona erdikten sonra yeni sezon hakkındaki planlamalarımı yapacağım.
Um, <clears throat> to me, football is very interesting, uh, and I I love it. So most of the time, I understand that it's win and lose because
Evet, futbol sizin de bildiğiniz gibi ilginç bir spor ve bu yüzden de bizler futbolu seviyoruz. Ee, tabii ki oyunun doğası gereği kazanmak da var, kaybetmek de var. Ama şunu bilmelisiniz ki her takım sahaya kazanmak için çıkıyor. Her oyuncunun da mentalis-, mentalitesi her maçı kazanmak oluyor. Bu durumda tabii ki şu anda ligde olduğumuz konum bizim istediğimiz bir konum değil. Bunu, e, geliştirmek istiyoruz. Daha iyi konumda olmak istiyoruz. Her zaman her maça daha iyi sonuçlar alıp, pozitif sonuçlar alıp devam etmek istiyoruz.
we players, we have to have that mentality that uh, after the game, whatever uh, we had before, we just had to leave it behind.
Evet, bence, e, kesinlikle etkisi var diyebilirim. Ama tabii ki oyuncular, oyuncular olarak, e, bizler şu mentalitede ilerliyoruz. E, tabii ki yaşadıklarımız her zaman geride kalıyor. E, böyle de olması gerekiyor. Çünkü evet, maç kazandığınızda çok mutlu oluyoruz, seviniyoruz hep birlikte. Ama özellikle kaybettiğimizde bunu unutup yeni gelecek maça odaklanmamız gerekiyor. Çünkü o maçı, o maçla ilgili bir şey yapamayız artık. Ama önümüzdeki maç için bir şeyler yapabiliriz. Ee, skandallarla ilgili olarak da tabii ki ben bunları geride bırakmayı ve unutmayı tercih ediyorum. Çünkü onlar geçmişte kalıyor. Bizim yapabileceğimiz tek şey önümüzdeki maçları pozitif anlamda nasıl sonuçlar alırız, bunları bulmak ve düşünmek.
I think it's really, really positive that we have them here.
Evet, tabii ki e, pozitif anlamda bir etkileri olacağını ben düşünüyorum. Çünkü üçü de çok önemli oyuncular. E, bize gelme sebepleri de zaten bize yardımcı olmak. Ben bu konuda hiçbir şüphem yok. Bize geldikleri için hepimiz mutluyuz bu konuda ve pozitif sonuçlar alacağımızı düşünüyorum.